Bu adam Mortal Kombat dokuzda inanılmaz. Evet sevgili dostlar, yine efsanevi bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Mortal Kombat dokuzda Kratos'la kulenin en tepesine çıkıp bütün herkesi yok edeceğiz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmasınız da aboneliklerinizi bekliyoruz. Başından sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Bakalım nereye kadar gideceğiz Kratos'la. Kratos'un fatality'lerini de göstereceğim arkadaşlar bu videoda sizlere. İki tane fatality'si var. Onları da beraber yorumlayacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu emülatörden oynuyorum. PlayStation üç emülatörü. O yüzden böyle donma monma olursa baştan başlayıp o şekilde gidebileceğim yere kadar gideceğim. Haberiniz olsun. Ve Kratos karşınızda. Karşımızda da Jade var. Diğer karşımızda. <laughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz. Round bir. Fight abi. Let's go baby. Evet. Seriyi başladık. Hızlı başladık abi. Oy. Üçgen. Üçgene bastım, olmadı. Nedense bir şey olmadı. Abi çok iyi ya. Üçgene bastım şimdi. E, üçgene basıyorum. Allah Allah, okey. Değişik değişik. Sıkıntı yok. Nice. Tak. Tak tak. Oo. Olmadı. Nice. Şimdi Jade'i şöyle bir aldık abi. Finisher. Fatality'mizi çekiyoruz abi. Aşağı aşağı sol sağ. Evet. Aşağı aşağı sol sağ. Aşağı aşağı sol sağ. Touching touching aşağı aşağı. Yap Yapamadım. Neyse, sıkıntı yok, halledeceğiz. Sindel'e geldik arkadaşlar, hadi bakalım. Ve Kratos baba. You. Haydi bakalım. Bu arada bir round açtım arkadaşlar. İki round falan uzun sürer diye bir round daha mantıklı geldi bana. En azından ben öyle düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Oy, güzel. Çok iyi. Olmadı be. Dur. Ah. Gel abi, gel gel Sindel'cim gel. Gel Sindel gel. Oy oy. Şu hareket fena. Bu hareket fena. Tamam. Hadi Tayfun yaparsın. Çat. Şu hareket abi gerçekten God of War'daki birçok birçok hareket var arkadaşlar bu oyunda da. Zaten yani olması gerekiyor. Şu hareket zaten üçgen kare üçgen. Daha doğrusu üçgen kare. Evet, doğru söyledim, doğru. X-ray geliyor. Oy. Oo. Oo, çok iyi. Çok iyiydi. Finisher. Şimdi abi hemen bakıyorum. Aşağı aşağı sağ sol. Tamam. Aşağı aşağı sağ sol. Yaptım. Oy. Geliyor.
Oho! Çok iyi. İkiye ayırdım.
Kratos wins.
İkiye ayırdı. Reis ayırdı, çıkarttı, vurdu. Şimdi Mileena'dayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Kratos versus Mileena. Bakalım ne olacak? Hadi bakalım. Gel bakalım Mileena hanımefendi. Oy güzel. Dur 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 yapma. Savunmaya başladı. Oyun bayağı zor bu arada arkadaşlar. Kule atladıkça olmadı. Tamam. Peki şöyle yapalım. Tak tak. Boom. Güzel. Ah. Hayır. Okey. Woo, woo. Dur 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 dur. Yapma Mileena ablam yapma. Mileena ablam yapma. Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğiz. Tak tak. Olmadı. Tak tak. Abi. Olmadı. Hadi oğlum. Güzel yakaladık. Bayağı güzel bir hareket. on altı damage veriyor lan. Güzel. Bayağı klas bir hareket. Niye atladım bilmiyorum. Ha şöyle yapacağım, buldum. Tak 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 tak. Finisher. İkinci fatality'si açık değil bende. Hemen bir internete bakayım. Evet, internetten baktım. Yapacağım galiba. Aşağı sol aşağı sol aşağı kare yaptım. Yaptım. İkinci fatality geliyor. Oo!
Kratos wins.
Oho! Çok iyiydi. Muhteşemdi. Kratos baba çok yakışmış bu oyuna. Keşke bir daha geri dönse ya. Gerçekten keşke bir daha geri dönse, güzel olabilirdi. Arkadaşlar örmekteyiz. Evet, round bir fight. Yani sonra... Aa, bir dakika Örmekçim yapma. Örmekçim dur, ben yeni geldim. Mortal Kombat evrenine yeni geldim hocam. Bana misafirperver <laughs> olarak davranın lütfen. Dur. Çok iyi. Mükemmel. Yapma. Hayır. Nice. Güzel aparkatımız var. Ya vuruş hissiyatı falan çok iyi ya Kratos'un elindeki kılıçlarla abi. Gerçekten çok yakışıyormuş ya. Hayır hayır hayır. Hayır yedim, X-ray yedim. X-ray yedim baba, X-ray yedik. Oo, bayağı fenaymış. Hayır. Hayır, çok salakça oynadım. Hadi. Hayır. Almam lazım, X-ray'im var. Hayır, çok boşuna kullandım. Heyecanlandım. Çok kötü. Hayır, yapma bunu. Yapma bunu. Evet. Evet. Aa, aa, geberdim. Fatality geliyor. Aşağı aşağı X arkadaşlar. üç tane aşağı X yapacağım. Evet yaptım. Woo! Görüşürüz. Örmekçim görüşürüz.
Güzel eridi.
Kratos wins.
Güzel eridi.
Fatality.
Güzel eridi, gayet güzel eridi yani. Striker. Oy, God of War'un mekanında oynayacağız arkadaşlar. Olympus değil mi burası? Burası Olympus abi.
Round one. Fight!
Baba, God of War üç. God of War üç. Skin de zaten God of War üç. Daha ne olsun aga. Remake oldu. Şu an remake oldu. God of War üç remake. Baba çok zorlanacağım gibi geliyor bana ama. Hadi. Eat this. Eat this. Oo, çok iyi. Hadi bebeğim. Aa, işte bu. İşte bu bebeğim. Güzel. İlk kombomuzu yaptık Kratos'la. Çok iyi. Yapma. Hayır. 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 Hayır.
Finish him.
Oo. Şimdi abi bunu göstermem lazım size. Daha önce yapmıştım ama tekrardan yapacağım. Burada da bir stage fatality var ve burada farklı varyasyonlar var. Bunları göstereceğim. bir, iki, üç. Bakın şimdi alıyoruz abi. Burada istediğimiz tuzağı atabiliyoruz. Ben abi hangisini istiyorum biliyor musun? Ben ee, kare istiyorum, kare. Şu. <laughs> Kafayı da aldı. Oo, ortada ikiye ayrılıyor. Güzel.
Fatality.
Çok iyidir bu. Bu hakikaten çok iyi. Johnny Cage Kratos kapışması da izlenir by the way. Baba bu V S izlenir. Bu V S izlenir abi.
Round one.
Bu V S izlenmeli. Hadi oğlum. Tamam, nice. Abi ayağımı... Nope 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 sakın. Evet. Oo, çok hızlandı. X-ray. Yakalayamadım yine, X-ray'i yapamadım. Çok iyi lan. Mükemmel. Evet. No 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 yapma. Woohoo. Yapma. Ay, o hareketi yenmez. O hareketi yenmemeli. O hareketi yenmemeli. İşte bu. <laughs> Güzel. O zaman abi şöyle bitirelim. Tak tak tak. Woohoo. Çok iyi. Kratos'la oynanması çok zevkli.
Kratos wins.
Çok zevkli arkadaşlar. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz artık. Shiva, Shang Tsung, Kintaro ve Shao Kahn'a kadar gidebilecek miyiz? Bakalım arkadaşlar. Ee, çok söz <laughs> veremiyorum çünkü çok zorlaşıyor artık oyun. Gördüğünüz gibi normal zorluk bile harbiden zor yani.
Round one.
Shiva. Bakalım.
Shiva ablam önce bir konuşabiliriz. Önce bir konuşabil... Ama dört kolu olunca olmuyor abi ya. Olmuyor ya. Oo çok iyi. Ay o güzel güzel sop. Güzel dodge'lamıştım bu arada. Abi sağlığım bitiyor. Sağlığım bitiyor. Hayır. Hayır. Yapma bunu. Öldüm. Evet, ilk kaybettiğimizi ilk kaybettiğimiz karakter Shiva oldu.
Shiva wins.
Alacağız, alacağız. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Güzel. Hadi abi. Hayır. Çok iyi, güzel. Güzel, çok iyi. Ah, tam koşacaktım var ya. Tam koşacaktım. Çok iyi. X-ray. İşte bu, yakaladım. Çok iyi yakaladım. Çok iyi yakaladım. Bu. Hadi aparkat. Aa! Herhangi bir hareket yap. Herhangi bir hareket de bitiyor. Dur. Tamam.
Finish her.
Güzel. Abi o zaman görüşürüz. O zaman görüşürüz. Hadi bakalım, ağaç reisler yesin seni. Oh, afiyet olsun balım. Canım afiyet olsun.
Kratos wins.
Güzel.
Fatality.
Fatality. Ve Shang Tsung'a geldik. Artık bosslara doğru geliyoruz arkadaşlar. Tehlikeli yerlere gidiyor bu iş.
Fight!
Bakalım nasıl geçeceğiz. Shang Tsung da gerçekten zor çünkü. Gördü. O ne oldu lan? Siyah ekran oldu. Ha, şeyden, emülatörle alakalı arkadaşlar. Karakter şekil değiştirince muhtemelen e, ayrı bir şey oynuyor arka planda. Oo, biraz yavaşladı. Biraz yavaşladı. Slow motion'a döndük. Burayı kırmızı yaptık. Tamam. Çok iyi. Oo, çok iyi. Tekrar tekrar Shiva geldi karşımıza. Tekrar Shiva geldi. Shiva geldi. Çok iyi. Aldık mı Shang Tsung'u?
Finish him.
İşte bu be. Shang Tsung'u da aldık. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Geliyoruz. Shao Kahn'a geliyoruz.
Kratos wins.
Hadi bakalım. Kratos harbiden hayvan gibisin yani. Ve evet, Kintaro arkadaşlar. Kintaro geldi. Kintaro Goro's Lair'ın oradayız. Bakalım nasıl yapacağız?
Round one.
Bu, bu, bu arada birçok hareket dodge'layabiliyor. Başladık yine ya. Yine başladık ya. Bu ne abi? A- aparkat yapamıyorsun. Kratos'a karşılık veriyor. Kratos'a karşılık veriyor. Nasıl geçeceğim? Hadi. Eyvah. Bir tık ayva yemiş olabiliriz arkadaşlar. Güzel ka- güzel kaçtım ama. Sen oraya atlamayacaktın ki baba. Sen oraya atlamayacaktın bile yani. Hadi.
Ama böyle bir yani ama böyle bir saçmalık yok. O yukarı kalktığında ben başka yere gidiyordum. Ama yine üzerime fırladı. Ne oluyor lan? Oo, buna özel sahne var mıydı böyle? Oha, çok iyiymiş. Bunu da görmüş olduk. Aa, Mortal Kombat dokuz çok iyiymiş bu arada yani. Uzun zaman sonra oynayınca. Gel hadi gel.
Fight!
Bu sefer alacağım. Yine yukarı çıkacak muhtemelen. Çıkmadı. Abi damage yemiyor ya. Bak çıktım ha. Uppercut güzel. Nope. Çok iyi. Abi uppercut'ı yemeyen Kintaro olur. Ama kazanacağız, ama kazanacağız. Hayır, hayır yapma. Yapma, yapma, yapma. Ne oluyor? <laughs> Ya böyle saçmalık olmaz. Hop. Uppercut niye çakmadım orada? İşte bu be. Fin finish'im?
Kratos wins.
Ha, finish'im yok. Ve Kratos Shao Kahn. Let's go arkadaşlar. Kratos Shao Kahn karşılaşması başlıyor. Bakalım sonda ne açılacak onu merak ediyorum. Abi çok kanser olacak muhtemelen. Bunun bir taktiği vardı, onu hatırlamaya çalışacağım. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Hadi bakalım. Arenaya geldik. Arenaya geldik. Evet.
Round one. Fight!
Hadi böyle zıplayacağım. Böyle zıplayacağım. Aparkat çakacağım. Galiba öyleydi abi. Bunun taktiği oydu. Bununla kapışılmıyor çünkü. Bak geliyorum hop. Geliyorum hop. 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 Abi hayır. Aynen buradan geleceğim yanına. Şöyle. Hayır be, güzel denk geldi. Kötü denk geldi yani. Ya arkasına geçemedim.
Finish.
Tamam, anladınız muhabbeti, bunu yapacağız arkadaşlar. Ama biraz zor olacak.
Shao Kahn wins.
Terbiyesiz adam. Kratos tekrar geliyor lan. Ağzını burnunu kırmaya geliyor. Geldik.
Fight!
Hadi. Hop. Tamam hop. Ama oluyordu bu ya. Babo. Aparkat gel. Aparkat gel. Hop. Aynen işte bu. Tam kalkarken yapacağız bunu. Hop. Bu böyle geçiliyor arkadaşlar. Yani başka çareniz yok gerçekten. Eskiden beri böyleydi. Bu hep böyle yani. Ama bazen yemeyebiliyor. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Şu an burada PlayStation dört Gamepad ile oynuyorum. Benim Mortal Kombat serimi bilenler bilir. Bir türlü zıplayamıyordum salak gibi. Hatırlarsınız. Bu sefer zıplayabiliyorum. Ulan Kratos aparkat aparkat kazandın la. Çok cheap kazandık ama olsun, yapacak bir şey yok. O kadar da değil abi. O kadar, hayır hayır hayır, hayır. Kazanmadık daha. Daha kazanmadık. Daha kazanmadık. Hayır, yapma yapma ne olur. Yapma ne olur. Yapma. Hı. Hayır. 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 Yapma bunu. Burada ölmemen lazım. Hayır. Oo. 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 Böyle bir kazanma yok. Böyle bir kazanma yok.
Shao Kahn was dead. The god of war had prevailed. The spell that had summoned him began to reverse itself.
Vay.
As he slowly faded from this place and time, Kratos was approached by Raiden and Fujin.
Vay vay vay.
Though he did not count them among his enemies, Kratos had never been beloved by these gods.
Aa, Kratos Raiden'ın Fujin'e takılıyormuş. Baksanıza.
He prepared for combat. To his surprise, they bowed to him, a show of respect he had not seen from an immortal in many an age.
Vay be. Çok iyiydi.
Raiden explained that though his motives were not pure, Kratos had saved Earthrealm.
Çok iyiydi arkadaşlar.
He was owed a debt of gratitude. As he returned to his own world, Kratos nodded silently. Their change of heart would perhaps prove useful one day.
God of War Reis.
A debt of gratitude is often dearly
Vallahi yendik abi. Uzun zaman sonra ilk defa kule kazandık yani. Mortal Kombat oyunlarında dokuzda özellikle. Vallahi çok iyiydi. You have discovered Crypt Collectible'mış. Oo. Vay, yendik. Düşürdük. üç kere ölmüşüm abi. üç kere kaybetmişim. sekiz dakika elli saniyede bitirmişiz arkadaşlar. Ee, sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu. Bu videoya Kratos adına sizlerden en az bin like bekliyorum abi. Önemli bir video bu. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Daha fazlası için like'larınızı, yorumlarınızı ve abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.